İyi günler arkadaşlar. Bugün size Tinkercad üzerinden çalışma yapmanın en temel koşullarını öğreteceğiz. Öncelikle Tinkercad uygulamasına w w w nokta tinkercad nokta com adresine giriş yaparak üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra giriş yaptıktan, yaptığınızda bu ekranla karşılaşırsınız. Ekranın sağ tarafında oluştur bölümü var. Bu oluştur bölümüne tıkladığınızda üç D tasarım, devreler ve kod blokları üzerinde çalışma yapmanıza Tinkercad izin vermektedir. Biz e, öncelikle üç boyutlu tasarım üzerine yoğunlaşacağımız için üç D tasarıma tıklıyoruz. Tıkladığınızda Tinkercad sizin için üç boyutlu yazıcıların bulun, e, kullandığı çalışma düzlemini e, ve sağ tarafta kullanacağınız temel şekilleri, üç boyutlu tasarım için kullanacağınız temel şekilleri ekrana getirmekte. Ee, sol tarafta ise e, yakınlaştırma, uzaklaştırma, üstten, alttan, önden e, görünüşü sağlayacak araçları karşımızda bulundurmakta. Ee, ve çalışmanın ismini değiştirmek için öncelikle biz çalışmanın ismini değiştirmek istiyoruz. Çalışmanın ismini değiştirmek için üst tarafta bulunan yazıya tıklıyoruz ve buraya bugün bir kutu, içi boş bir kutu oluşturacağımız için çalışmanın adını kutu olarak değiştirip Enter'a basıyoruz. Şimdi bir kutu ekleyelim. Kutu eklemek için küp seçeneğini kullanıyoruz. Sol tuşuna basılı tutarak çalışma düzleminin ortasına bırakıyoruz. Çalışma düzleminin ortasına bıraktığımız nesnenin kenarlarında beyaz çizgi, e, e, beyaz karecikler ortaya çıkacaktır. Bu nesnenin seçili olduğunu ve kenar köşelerini göstermektedir. Mesela çalışmanın düzlemine sol tıkladığımız zaman nesne seçili durumdan deaktif duruma geçecektir ve böylece nesnenin kenarındaki o beyaz karecikler ortadan kalkacaktır. Ama bir nesne üzerinde işlem yapabilmenin birinci şartı nesneyi seçmektir. Seçmek için de nesnenin üzerine gelip sol tıklamanız gerekiyor. Tıkladığınızda nesnenin kenarındaki kareciklerin ortaya çıkması demek nesnenin seçili olduğunu gösterir. Evet, şimdi biz nesnenin boyutlarını değiştirmekle başlayalım. Öncelikle kareciklerin üzerine tıkladığınızda x eksenindeki değerine otuz, y eksenindeki değeri otuz, X, z eksenindeki değeri de kırk olarak değiştirelim. Evet, nesnemiz otuza otuz ve kırk boyutlarında, bunlar milimetre cinsinden değiştirildi. Şimdi burada rengini değiştirmek istediğimizde kutunun bulunduğu nesnenin içerisindeki e, Renk, rengin üzeri, renk skalasının üzerine bastığımızda farklı renk seçenekleri gelmekte. Bu ayarları da daha sonra ayrıntılı şekilde anlatırız. Biz öncelikle bir renk değişikliği yapalım ve seçelim, bu şekilde bırakalım. Şimdi nesnenin içini boşaltmak istiyorum. Kutunun içini boşaltmak istiyorum. Bunun için nesneyi öncelikle seçip çoğaltıyorum. Çoğaltmak için bakın sol tarafta bir e, simgemiz var. Buna tıklayarak da çoğaltabiliriz. kontrol C, kontrol V yoluyla da çoğaltabiliriz. E, şimdi nesne çoğaldı ancak nesne üst üste olduğu için tek bir nesne gibi görünüyor. Nesnenin yerini değiştirelim. Aldık, yerine kaydırdık. Bu şekilde şu anda aynı nesneden iki tane elimizde mevcut. İkinci nesneyi seçtikten sonra nesneyi delik moduna geçirelim. Bu şu demek. Nesnenin içini biz boşaltacağımız için delik modunu seçiyoruz ki daha sonra bu delik modundaki nesneyi diğer nesnenin içerisine yerleştirdiğimizde ve gruplandırdığımızda nesnenin içerisindeki o delikle oluşan kısımları kesip atacak Tinkercad bizim için. Şimdi onu yapabilmek için şu anda boy, e, delmek istediğimiz alanın boyutunu oluşturalım. Her birinden dört birim azaltalım. otuz olanı yirmi altı, diğer otuz olanı yirmi altı, yükseklik kırk idi. Bunu da otuz altı olarak değiştirelim. Şimdi bu iki nesneyi bunu diğer nesnenin içerisine yerleştireceğiz. Fare yoluyla da yerleştirebiliriz. Ancak bu ölçülerde kayma olacağı için biz iki nesneyi bir seçiyoruz. Seçtikten sonra burada hizalama var. Hizalamaya tıklıyoruz. Hizalamaya tıkladığımız takdirde kenar seçili olan nesnelerin kenarında siyah noktacıklar ortaya çıkacaktır. Bu nesnenin ilk başındaki buna basarsak y eksenindeki iki nesneyi en başına, ortasına basarsak y ekseninde ortalayacak. Başa basarsak da y ekseninde ön tarafa getirecektir. Biz ortalamak istiyoruz. Her ikisinde de x ve y'de ortalamasını istiyoruz. Şu anda ortalandı tam ortasında ama nesne aşağıda. Dolayısıyla biz nesneyi yukarı çıkarmak istiyoruz. Yukarı çıkardık. Alt tarafta dört birim azdı biliyorsunuz. Alt tarafta malzeme kaldı. Üst tarafta da boşluk oluştu. Ancak daha boşluğu tam içindeki malzemeyi silip atmadık. Atmanın yolu ikisi seçiliyken grupla butonuna basmaktan geçer. Gruplaya bastığınız anda bakın Tinkercad bizim için otomatikman içindeki o delik nesnesinin bulunduğu bölümleri kesip atacaktır. Evet, basit bir şekilde şu anda kutu oluşturuldu. Evet, görüyoruz. Nesneyi buradan döndürerek altından üstünden bakarak nesneyi görebiliyoruz.
Teşekkür ederim. Bugün ilk ders olarak Tinkercad'te basit bir kutu oluşturmayı anlattık. Bir sonraki çalışmada tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.